Manisa Belediyesi'nin Horozköy'de yakın zamanda hizmete açmayı planladığı kapalı pazar yerinin kapasitesi arttırılmaya başlandı. Pazar yerinde yürütülen çalışmaları Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Süleyman Çoban, Su Kanalizasyon İşleri Müdürü Erdal Nohutçu ile birlikte inceleyen Belediye Başkanı Cengiz Ergün, gelecek haftalarda pazar yerini hizmete açmayı planladıklarını söyledi.
Perşembe organize edip pazar günü de inşallah orada pazar yerini e, kuralım.
Çizelim, ezelim, yerleşsinler.
Yalnız.
Bölgede tezgah açan pazarcı esnafıyla birlikte halkın da modern bir pazar yerine kavuşacağını dile getiren Başkan Ergün, Manisa'da yıllardır eksikliği hissedilen kapalı pazar yerinin ilk adımını Horozköy'de attık. Yakın zamanda mevcut garaj alanında başlatmayı planladığımız belediye hizmet binası ve kapalı pazar yeri projesiyle de pazarcı esnafımızın sıkıntılarını büyük ölçüde çözeceğimizi düşünüyoruz. Kentimize hayırlı olsun dedi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Horozköy'de yapımı tamamlanan kapalı pazar yerine bölge halkının da sahip çıkması gerektiğini söyledi. Pazar yerinin bazı noktalarına zarar verildiğini ve yağmur suyu borularının söküldüğünü hatırlatan Başkan Ergün, halkımızdan yapılan hizmetlere sahip çıkmalarını istiyoruz. Çünkü buradan yine faydalanacak olan bölge halkımızdır dedi.